Evet, bu videoda bir sütunda bulunan değerlerin unique değerlerini, yani hangisinden hangi ürünler var, A ürünü, B ürünü, C ürünü, başka bir şey var mı şeklinde bir kod yazacağız. Bunun zaten kodu da isminden anlaşılacağı üzere unique değerler işaretliyoruz. Daha önce de belirttiğim gibi bunu 14'ü isterseniz 20 yapıp aşağıya doğru gitmesini sağlayabilirsiniz veya 50-100 yapıp aşağıya doğru gitmesini sağlayabilirsiniz ve her ekledikçe onların değerleri de buraya yansır. Ve bunlardan evet toplamda kaçar adet olduğunu bulmamız için e-topla fonksiyonu kullanılacak. SUMIF İngilizce kullananlar için SUMIF olabilir. Evet, e-topla'da şunu yapıyoruz. Evet, hangi sütunu baz almamızı istediğini soruyor bize önce. Önce onu yazıyoruz. Bu sütun A sütunundaki değerleri baz al. A sütunundaki değerleri neye göre baz al? Burada oluşturduğumuz ABC unique değerlerine göre baz al. Ve adetlerdeki karşılarına gelen sayıları topla. Ve bu formülü bütün sütunlara uygula. Gördüğünüz gibi A'dan toplam 9 tane, B'den toplam 13 tane, C'den toplam 10 tane ürün varmış. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup, yorumlar yapıp daha fazla video çekmemi sağlayabilirsiniz. Teşekkür ederim.